Arkadaşlar videoyu kısaca biliyorum, size Grand Theft Auto Türkiye'den bahsedeceğim. Açıklama kısmında bu sunucunun linki var. Gelmeyi unutmayın. Şimdi kısaca bir tanıtalım. Şimdi öncelikle public kategorisinden başlayacağım. Duyurular var. Rollerin bilgisini buradan alabiliyorsunuz. Sohbet edebiliyorsunuz. Bot komutlarınızı yazabiliyorsunuz. Ticket açabiliyorsunuz. İşte sorun vesaire olduğunda buradan yardımcı oluyorlar. Çekiliş bölümü var. Çekilişler yapılıyormuş. Yetkili başvuru var. Burada form var. Şu anda başvurular açık. Yetkili olmak istiyorsanız kaçırmayın derim. Burada sunucunuzun üyesine göre reklam verebiliyorsunuz. Mesela 5000'de 20.000 üye ise şu kanala reklamınız atılıyor. Önemli kısma geldik. Ücretli reklam. Ekranda zaten fiyatları görüyorsunuz. Anlık olarak fiyatları bu şekilde. Yani 25 liraya bile tanıtım var. Satın almak için tıkla diyor. Buradan da Shopier'e gidiyorsunuz. Yani Shopier'de güvenli bir yer olduğu için sakıncanız olmasın zaten. Boost basarsanız sunucunuzun reklamı burada çıkıyor. Mesela bu sunucunun kurucusu galiba boost basmış. Şurada reklamını çıkarmış. Hani benim hiç param yok diyorsanız burada da ücretsiz reklamlar var. Şimdi burada yarışlar var. Örneğin iki tane sunucu burada yarışabiliyor. En fazla tik alan kazanıyor. Burada birçok kategoride eleştirme kanalı var. İşte mesela YouTuber. Hani benim kötü yanımı görürsün. Burada eleştirsin veya iyi yan. Herhangi bir sunucu eleştirsin vesaire. İşte sunucuma ekip arıyorum. İşte script developer arıyorum falan. Buradan da grafiker vesaire bulabiliyorsunuz her şeyi. En sevdiğim kanallardan olan burada yardımlaşma var. Yani herhangi bir konuda yardım alabiliyorsunuz buradan. Bilgili kişiler var, size yardım ediyor. Buradan paket, script vesaire de isteyebiliyorsunuz. Burada script, tasarım, map, model showroomları var. Örneğin bir tane sistem yaptınız. Buradan showroom'a çıkarabiliyorsunuz. Burada da paket, script vesaire, işte modlar. Mesela sosyal rol fener map diyor. Mesela bunu buradan alırsın, gider sunucuna koyarsın. Onun gibi. Burada da onun gibi bir yer var. Sunucu bu şekilde, bayağı kategori ve kanal var. Her türlü ihtiyacınızı görür. Açıklama kısmında linki var dediğim gibi, gelmeyi unutmayın. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir ENB ile beraberiz. Son birkaç videodur zaten bir ENB kullanıyordum. Bunu da çok kişi istiyordu işte. Ayar videosunu çek, nasıl indirilir onu çek, nasıl kurulur çek. Beraber indireceğiz, kuracağız ve ayarını yapacağız. En ince detayına kadar ayarını yapacağız yani, sıkıntı yok. Çok güzel olacak ENB. Baştan söyleyeyim, FPS'inizi azaltır ama aşırı derecede azaltmaz. Mesela 70-80 FPS alıyorsunuz, ona düşmez, haberiniz olsun. Şimdi FPS testiyle beraber yapacağız zaten. Aşağıda bir link vereceğim. Hem sabitlenmiş yorumda hem de açıklama. Ona girdiğinizde şöyle bir site karşınıza çıkıyor. Biraz kafa karıştırıcı olabilir. Benimle beraber yaptığınızda her şey hallolacak. Linke git'e basıyorsunuz. Git diyorsunuz. Bunlara izin ver. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, izin verin. En aşağı inin şöyle. Next post ya da diğer içerik. Böyle böyle 3 tane geziyorsunuz. Bu ikinci. Bakmayın bunların ne olduğuna. Bu da üçüncü. Üstten linke git diyorsunuz. Linke git diyorsunuz ve bitti. 30 saniyenizi almıyor. Şuradan da olan da bastığınızda indiriyor. Şimdi indirdiğinde açıyorsunuz dosyayı. Direkt 3.0. Bunun bir videosunu çekmiştim ama ayarını hiç göstermemiştim. O sıra pek de bilgim yoktu. Neyse, içini açıyorsunuz. Burada 4 tane dosya var. Bir yandan da GTA'nın olduğu dosyayı açıyoruz. 4 dosyayı şöyle buraya bırakıyoruz. Böyle bir şey gelecek. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Ben şimdilik yapmayacağım. Ben de kurulu çünkü. Şimdi hemen bir oyuna geçelim. Bu arada Shift F12'ye basın.
Sunucuya girmeden önce, çünkü ENB açık kalırsa biraz yavaş girebilir. Şimdi oyuna girdik. Yanıma bir tane araç aldım. Yanınızda bir araba bulundurun. İlk öncelikle kapalı açtıysanız zaten bu şekilde normal bir MT olarak geliyor karşınıza. M'ye bastıktan sonra imleç gelecek. Eğer roleplay'de sunucusunda değilseniz M'ye basmanıza gerek yok çünkü yoktur yüksek ihtimalle. Shift basılı tutun, Enter'a basın. Böyle bir ekran açılacak. Öncelikle şurada Enable FPS limit yazıyorsa, bu tıklıysa bunu kaldırın. FPS'iniz limitiniz olmasın. Şu an yine ENB kapalı olabilir. Şurada 100 FX var. Bunu açıyoruz. ENB'miz açılıyor. Şimdi ben kendi ayarlarımı göstereceğim. Ben buradaki her şeyi kapatıyorum. Çok da işe yarayan bir şeyler değil. Mesela bu renk ayarı. Bayağı bir aydınlık yapıyor. Biri de yanımıza geldi. Lan adamın mı arabası yoksa? Hayda, araba gitti yanımızdan ya. Şimdi Grove'un yerine geldim de. Heh, bak şu hata var şu anda. Ekranınız böyle genelde bu modlu arabalar gelince oluyor. Turuncu oluyorsa bu şekilde. Bunun da yöntemi var. ESC basıyorsunuz, ayarlara giriyorsunuz. Benim sesime ne oluyor? <clears throat> Buradan gelişmişe geliyorsunuz. Geliştirici ayarı var. Bu varsayılandır. Buna tıklıyorsunuz. En üstte 67-34 grafik var. Buna tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sorun çözüldü. Bu arada kışın böyle kar yağma modu falan yapıyorlar. O kapanıyor. Bunu yapınca haberiniz olsun. Yapacak bir şey yok ona da. Neyse, panelimizi açalım bir. ENB'yi de açalım. Ben genelde sadece bunu açık bırakıyorum. Bu gölge yapıyor, güzel yapıyor. Çok. Bu dediğim gibi açık yapıyor her tarafı. Renk ayarı bu. Diğerleri çok da bir fark yapmıyor. Onları geçtim. Diyorsanız ki benim ENB'm açık, çok karanlık etraf ya da çok aydınlık, kör oldum, hiçbir şey göremiyorum. Hemen geliyorsunuz. Color Correction. Hemen şunun altına buna basıyorsunuz. Böyle bir yer açılıyor. Artının sağında şöyle bir şey var. Bakın gördüğünüz gibi yuvarlak. Brightness'ı buradan azaltıp çoğaltabiliyorsunuz. Reis bir git gözünü seveyim ya. Böyle nasıl yapmak isterseniz. Ben biraz şöyle kapalı yapacağım. Gamma da karanlık veriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben bunu pek kullanmıyorum. Hani brightness çok yaparsanız aydınlık olur biraz. Gamma da onu kısarsınız, eşitlersiniz. O size kalmış bir şey. Şunlara girmiyorum. Önemli olan kısma geldik. Şu an yine bir çok boş duruyor. Bu sağdaki kısım asıl önemli olan şeylerden. Öncelikle bir yeri güzelleştirelim. Bir su birikintisi falan olsun. Yağmur yağıyor havası versin. 1.fx'e basıyorum. Direkt şunu tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ufaktan bir su birikintileri oldu. Ama bunlar yetmez bize. Şu ikisi pek bir işe yaramıyor. Şunu getiriyorum. Şöyle, bu arabayla alakalı bir şey. Arabanın yansımasını ayarlıyor. Biraz açık yapalım. Bunun bir altına geldim. Bu hem araba hem de su birikintilerine karşı. Sağa bakarsanız görürsünüz zaten. Şunu 0.40 yaptım. Bunu biraz arttırmak istiyorum ben. Şöyle yaptım. Evet, bu tam bir su birikintisiyle alakalı. Bunu fullerseniz benim gibi bayağı bir su birikintisi olur. Ben bunu çok seviyorum.
Bunun altında da yine su birikintisi ile alakalı. Bunu da yine full derseniz daha da belirgin oluyor. Şunun altına bir gelelim bakalım. Bu zaten full olarak geliyor. Bunu fullleyelim. Şimdi önceki ENB'lerde en göze batan şeylerden biri. Arabanın üstüne yağmur yağıyor, böyle su damlaları akıyor falan, çok güzel. Onları nasıl yapacağız? Burada ENB Vehicle var. Buna basıyoruz. En altta Rain All Time var. Yani buradan alacağınız gibi yağmur. Bunu ne kadar arttırırsak, mesela şu an full, gördüğünüz gibi arabada su birikintileri oluyor. Yani fullledim mesela şu anda ben. Gördüğünüz gibi. Ama fullleyince uzaktan bakınca çok değişik duruyor. Ben o yüzden fulllemenizi tercih etmiyorum. Şöyle ortalara getirdiğinizde iyidir bence. Yağmurun bu kadar olması güzel bence. Bu arada biraz karanlık yapmışım ya. Hani biraz aydınlık olsun. Heh, şu şekilde güzeldir. Mesela o Bloom'u açtınız. ENB Bloom yazıyor. Buradan bunun şeyini ayarlayabilirsiniz. Buradan mesela renk yapabiliyorsunuz. Ben beyazı kullanıyorum mesela. Şu an ama güneş vurmadığı için lan Grove geldi. Neyse. Dur, güneş nerede ya? Hah. Bakın şimdi güneşi seyredin. Böyle mesela arttırabiliyorsunuz. Kör oldum bir saniye. Mesela şöyle biraz arttıralım biz. Böyle daha da fazla arttırıyorsunuz. İkinci ayarı böyle. Bir saniye şöyle yapalım mesela. Bu yeter bile yani, böyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi etraf nasıl oldu.
Recep.
Neredesin?
Gel Recep, gel.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım. Gel buraya erkek gibi karşımdan konuş.
Hani abartabilirsiniz şu şekilde. Burada fx.txt var. Bu bayağı güzel bir şey bu arada. Şimdi şöyle geleyim. Bu keskinlik ve vignette ayarı. Vignette'le başlayayım. Vignette zaten böyle full dediğimde etraftan siyahlıklar veriyor. Bu zaten hani editlerde kullanılabilen bir şey. Ben oradan biliyordum. Sharp'ta keskinlik veriyor. Mesela şu an fullledim. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Bayağı keskin. Şimdi suyu gördüğünüz gibi ENB açık değil mi? Aynen. Belli zaten. Normal su mu? MTA'nın, GTA'nın suyu bu. Water'ı açıyorum. Underwater'ı açmayacağım şimdilik. Hop, gördüğünüz gibi bayağı güzel bir su oluyor ama hani şunun ilerisini göremiyorum falan filan, hani biraz değişik oluyor bu. O yüzden Water'ın ayarını buraya koymuşlar. Bunu açtığınızda gördünüz mü? Şu kenardaki suyu da aynı şekilde yapıyor. Bence buna pek gerek yok ama yine de açalım biz. Son ayarı mesela şöyle yaptığınızda kararıyor. Böyle yaptığınızda açılıyor. Nasıl yapabiliriz? Ben biraz şöyle karartırım. Şöyle olur, biraz daha gerçekçi olur. Öncesine göre bayağı güzel oldu mesela su. Bu arada ENB'yi açtığınızda gördüğünüz gibi normalde bende %0 olur. %90, %70 falan ekran kartınızı kullanıyor. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle geziyorum 79 FPS, 80 FPS arasında. Hani gördüğünüz gibi 73'e, en fazla 70'e düşüyor yani.
Hani 10 FPS'te oynamayacağınız, hani ortalama bir bilgisayarınız varsa 10 FPS'te oynamazsınız, haberiniz olsun. Ama ENB açıkken ve kapalıyken ki aradaki FPS farkını düşürmek istiyorsanız ekran kartınızın da iyi olması gerekiyor. Siz de inceleyip biraz daha farklı ayarlar bulabilirsiniz. O zaman diğer videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die.